Herkese merhaba arkadaşlar, Mobil Mafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalımızda hiç görmediğiniz Call of Duty Mobile Battle Royale modu oynuyoruz. Yanımda abim var, hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şöyle ee, bir girelim dedik. Belki video çıkar, belki oynayabiliriz. Normalde biz video dışında oynayıp kazanıyorduk ama hiç videoyu alamıyorduk ya denk gelmiyordu. Şu anda farm'a atlayacağız.
Çünkü en güzel silahşörler arkadaşlar orada.
Bir kayıt da kontrol edelim, güzel. Şöyle yavaştan farma doğru ineceğiz arkadaşlar. Hemen bir silah bulup adamlara rushlayacağız direkt. Şöyle bir devam edelim. Arkadaşlar bu arada Call of Duty'de paraşütü çok böyle erken açıyor. Yani fazla ileri gidemiyorsunuz. Zaten map de küçük.
Map'in küçük olması arkadaşlar oyunun erken bitmesi anlamına geliyor biraz da.
Yani yaklaşık P U B G bir...
Size tavsiyemiz arkadaşlar, farm'a atlarsanız şu çatıları kırık olan sera gibi yerlere atlayın. Çünkü ilk başta
Arkadaşlar şu anda bizim benim indiğim yerin hemen arka tarafı.
ilk başta silah lazım olduğu için orada güzel silahlar çıkabiliyor arkadaşlar.
En sevmediğim silah çıktı, tip yirmi beş ya.
İnşallah burada yirmi kilo üstü falan alırız bu maçlar arkadaşlar. Yani ikimizin toplamı olarak. Çünkü Call of Duty'de öyle fazla kill alamıyoruz. Yani kimse alamıyor aslında. Çünkü P U B G gibi bir oyun değil arkadaşlar.
Arkadaşlar mesela P U B G'de alan minnacık kaldığı zaman yaklaşık bir beş altı kişi anca oluyor ama Call of Duty Mobile'de bayağı fazla oluyor. elli kişi, yüz kişi. Oo, seviye çelik müthiş. İnadıma da her yerde tip yirmi beş çıkıyor.
Biz arkadaşlar farma gelince genellikle şey yaparız. Bu kurt var ya, çıkıyor yani şeyden. Ee, kurdu keseriz arkadaşlar.
Keseriz. Şu arkadaşlar haritada gördüğünüz gibi kırmızı bir alan var. Kırmızı bir nokta. M dördümü de buldum. O kırmızı noktanın orada kurt çıkıyor. Kurtçuk. Şöyle bayağı sağlık malzemesi çıktı. Tipim beş arkadaşlar dediğim gibi sevmiyorum. Şu abi burada üst seviye çilek var. İşaret atayım, gel al. Hop attım. Tamam. Şimdi bakalım bakalım. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi kurt var. Ee, yukarı doğru çıkan şeyde, ışıkta. Adam hiç yok anasını satayım. Adam geliyor dedik, adam yok. Aha, hadi hadi. Adam laglı, adam çok laglı.
Bugün arkadaşlar bizim de oyunumuzda evet biraz lag var.
Vurdum. Vurdum, çok iyi.
Ama yapacak bir şey yok.
Adamlar şey attı abi.
Ben attım ama onu.
Yok yok, adamlar attı. Bu tarafta, benim olduğum tarafta.
Ben de gönderdim bir tane. Bu arada arkadaşlar ben gözcü sınıfındayım.
Ben de tamirci.
O yüzden.
Sana doğru geldi.
Ben sana bayağı uzakmışım lan. Benim attığım sana nasıl gelecek doğru?
O değil, başka başka adam var. Şurada adam var. Ya oğlum çık işte, güzel. Aha adam, bir tane daha var. Bir tane daha adam var.
Kinle mi çaldı? Oğlum bu ne lan, hareket edemiyorum.
Neredesin?
Hakikaten büyük lag var.
Arkamdasın. Şu an birisi saklı. Bir aynen orada, aynen orada. Neredesin? Aha. Küçük Pikachu. Şöyle. Arkadaşlar şunu da lootlayıp buradan bir launch base'e doğru gidelim. Hatta kurdu keselim, öyle gidelim. Mermim bayağı bitti ya. on üç mermim var. Kaydı bir daha kontrol edelim. Güzel. Kurdu keselim. Arkadaşlar burada kurdu keserken dikkat edin. Arkanızda adamlar gelip sizi öldürebiliyor.
Yani şu an bile gelebilir.
Hani arkanızda bakın yani böyle bakın.
Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var.
Kurtu da güzel ee, içine çok mermi olan silahlarla öldürmeye çalışın. Öyle daha iyi.
Aha.
Aha geldi lan. Çok az canım var, hadi. Mermi bitti. Mermi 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 mermi.
Arkadaşlar Call of Duty şöyle bir oyun, böyle gelen kişi pek belli olmuyor geldiği yani.
Güzel, bayılttım.
Ses kasmalık bir oyun değil.
Şöyle. O güzel, mermimi buldum ben.
O yüzden dikkat edin arkadaşlar.
Mermimi buldum. Şu kurdu bitirip gidelim hemen. Launch base'de belki birkaç adam vardır. Çık lan ortaya.
Biz yine bunun bir şeyini yapmıştık arkadaşlar, videosunu. Battle Royale odaya girdik sadece, yani oynayamadık. Battle, attığımız tek Battle Royale maçı odur yani.
Oynamadık.
Ama e, üç kişilik bir oda açtık ve ejderha öldükten sonra birbirimize kapıştık. O videoda şu an kartlardan izleyebilirsiniz.
Seviye çelikler çıkıyor arkadaşlar. Bunun için airdrop gibi bir şey.
Bazen de öyle gıcık arkadaşlar, hiç çıkmıyor bile. Sadece mermi falan çıkıyor.
Arkadaşlar etrafta variller var. Oyuna yeni eklendi. Şu an yukarıda gördüğünüz gibi altın var. O varillerden altın çıkartıyorsunuz. Güzel lootlar çıkartıyorsunuz. Abi gel yavaştan gidelim. Canla basayım. Güzel lootlar çıkıyor, seviye çelekler. Şuradan A T V'ye binip gidelim. Hoppa.
Çok lag var arkadaşlar oyunda ya.
Şu an gördüğünüz gibi kaç kere çıktım yokuştan. <laughs> Şöyle hemen arkadaşlar geldiğiniz gibi direkt tamirci kitinizi, drone'unuzu salın. Adamları hemen görebiliyor.
Şimdi arkadaşlar yorum gelmiyor da kanalımıza şu an, şu an yeni başladığımız için kanala video atmaya. Yorumlara şöyle bir şey görebiliriz. Neden Call of Duty Mobile oynuyorsunuz? İzlenmez falan. Arkadaşlar her oyunun bir alıcısı vardır. Her oyunun izleyicisi vardır.
Biz P U B G oynayamıyoruz arkadaşlar.
Ee,
Açıkça söyleyelim.
yani P U B G'de pek başarılı değiliz. Çoğu YouTuber win aldığım adam mı var?
Bakın drone'um gördü. Var var adam var, çabuk gel.
Çoğu YouTuber, geliyorum hemen. Çoğu YouTuber win aldığım maçları yüklüyor arkadaşlar. Biz de genellikle win alabildik, video çıkardığımız Call of Duty oluyor.
Burada içeride geber.
Yani her oyunun izleyicisi vardır.
M yirmi bir buldum.
İlla ki bir gün izlenecek arkadaşlar.
Arkadaşlar Kozmik de atıyor ama izleniyor diye mi? Yok. Sevdiğinden dolayı atıyor. Biz sevdiğimiz oyunu atıyoruz. Hem sevdiğimiz hem de iyi olduğumuz bir oyun atıyoruz.
Bence yani bana, benim görüşüm Call of Duty P U B G'den daha iyi bir oyun. Ha, mekanik olarak pek.
Araba sürme olsun.
Örneğin araba sürmekten yani.
P U B G'nin araba sürmesi kat kat daha iyi. Daha adam yok mu? Ama hiç bizde bir tane mi? Halde silahlara bakıyorum. Sanki silahlarım kötüymüş. Aha adamlar var. Adamlar var. Sık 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 sık. Bayılttım birini. Abi biri öldü direkt. Arkadaşı var. O da gitti. Tamam. Süper. üç x falan var istersen.
Arkadaşlar size tamirci şeyini tavsiye ediyorum. üç X mi?
Hı hı. Burada da varmış. Aha sen attın. Tamam.
Size tamirci sınıfını tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten çok işe yarayan bir şey.
Şurada ay, airdrop var, ona doğru gidiyorum. Tamirci ve arkadaşlar gözcü. Bunların ikisi de adamları gösterdiğinden dolayı güzel kitler.
Arkadaşlar bugün size şunu söyleyeyim. İlk defa hileye denk geldik. Call of Duty'de.
Arkadaşlar adam hani böyle P U B G'de oluyor ya, hani adamlar sarı oluyor. Belki görmüşsünüzdür YouTube'dan, TikTok'tan. Adamlar sapsarı oluyor böyle. Ee, işte e, havaya doğru böyle çubuklar falan çıkıyor yani adamlar. Onun gibiydi arkadaşlar. Masmaviydi burada da.
Adam mavi ve gördüğü kişiler böyle şeydi hani belli oluyordu nerede adam oldu. O yüzden ilk defa yak- yakaladık arkadaşlar hileyi.
Öldü.
Tabii ki öldük hileye. Çünkü adam hani hile sonuçta. Kötü de oynasa.
Arkadaşlar direkt kafamıza tek atıyordu zaten. Call of Duty'de bir tek atan silah vardır.
Kötü de oynasa. Hadi gel gidelim.
O da Arkitelli. Airdrop'tan çıkan bir Arkitelli var. Bir o atıyordur. Arkamızdan sesler geliyor sanki ya. Şu tarafa doğru mu gitsek? Adam var, adam var. Adam var. O sıkıyor sıkıyor. Bayılttı. Çalacağım. Vallahi çaldım.
Onu da öldüreceğim.
Şimdi arkadaşlar bir de Call of Duty hiç bilmeyen oyuncular şöyle diyecek yorumlarda büyük ihtimal.
Ama onu da aldım. Güzel, ben, ben bayağı buldum.
İşte diyelim örneğin yirmi kill aldık ikimiz beraber. İşte yirmi kill'le veya diyelim on beş kill alacağız. on beş kill. Arkadaşlar
En iyi killer arkadaşlar.
oyunun en iyi kill'leri yani toplum olarak onlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü harita küçük. Herkes direkt herkesin karşısına çıkıyor, çıkıyor arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da ne oluyor?
Bir tane daha adam var. Yedi bir tane. Tamam, bu da öldü. Öl, öl. Lan ölsene. Ölsüz çıktı Rıza baba. Tamam. Sen öldürdün. Vay. Tamam, sekiz kilimiz var.
İlk defa kill çaldım arkadaşlar.
Senin kaç kilin var?
üç.
Tamam, güzel. Şöyle bir devam edelim. Şuradan sesler geliyor. Yukarı doğru çıkıyorum abi ben.
Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki neden kill'lerinizin arasında bir fark var?
Helikopter var, helikopter var.
Ben Call of Duty A K'yi seviyorum. Muhammed M dördü seviyor. Şöyle bir sıkıntı var. A K spreyde biraz şey arkadaşlar. Yani M dört spreyde çok iyi. A K biraz daha gerisinde kaldığı için
Arkadaşlar bir de ben e, biraz önden saldırıyorum. Adam ses duyduğum zaman durmuyorum. Abim dur diyor ama durmadan önden saldırdığımdan dolayı bazen böyle oluyor. Yoksa oynayışımızda bir şey yok. Normal oynuyoruz işte. Mesela bu adam abim de alabilirdi ama ben önden saldırdığım için aldım. Şöyle aşağılarda adamlar var mı? Yok. Güzel. Yukarı doğru çıkalım. Helikopter var bir tane abi. Adam gidiyor, adam gidiyor, adam gidiyor. Teleferikten geçti.
yukarıda taştalar mı?
Aynen aynen aynen. Teleferikten yukarı çıktı.
Sesleri geldi.
Şuradan. Helikoptere doğru ilerliyorum.
Bu arada arkadaşlar ben şu an Muhammed'le yayınladığımız için şu an şey gördüm.
Kaldıracağım helikopteri.
Bir an hile sandım Muhammed'i. Helikopteri gördüm. Bu tamirci kitinin özelliği, yani şimdi yeni başlayanlar için söylüyorum.
Özelliği.
Hile falan sanıp da yorum yazmayın arkadaşlar.
Kalkıyorum.
Tamirci şeyin özelliği. Sadece nesneler böyle gözüküyor, insanlar değil.
Oha, tarıyor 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 lan. Atlayacağım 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 at atladım.
Patlayacaksın oğlum.
Tamam atladım.
Lan yanıma düştü. Oha. Az kalsın patlıyordu.
Şu yukarıdalar ya. Heh. Dur vuracağım vuracağım onu. Bir dakika. Şöyle, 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 şöyle. Çok güzel. Bayılttım abi, biri baygın. Biri baygın.
Tamam. Aşağıdan da ses geliyor lan.
Lan, oğlum bir tane tutturamadım vay anasını ya. Bir tane daha adam.
Senin baygının.
Adam gel. Adam geldi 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 geldi.
Hadi onu da aldım. Tamam. Cam basmam lazım. Şurada hemen bir cam basalım. Arkadaşlar bu arada Call of Duty P U B G'deki gibi değil. Koşarken cam basabiliyorsunuz. Helikopterde, arabada, her yerde cam bas.
Ya bu çoğu insan, çoğu oyuncunun istediği bir şey.
Adam var abi, adam var.
Tam gördüm gördüm gördüm. Tamam indirdim.
Tamam aldım, tamam.
Çoğu oyuncunun istediği bir şey arkadaşlar. Koşarken canınızın dolması. Güzel yapmışlar.
Neredesin? Aşağı mı indin?
Hı hı.
Adam var mı?
Oo, koş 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 çabuk. dört beş kişi en az.
Ben geliyorum, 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 geliyorum.
Oğlum ben adam kaç tane yedi lan?
Gördüm, gördüm, gördüm. Adamı gördüm. Tamam, geldim.
Bas bas bas.
Dur, o iki, iki kişi gördüm, iki kişi gördüm.
Ne iki kişisi oğlum? Kaç kişi var burada lan?
Tamam, biri gitti. Yedi bir tane, yedi bir tane.
Tamam ben hallederim, ben hallederim.
Tamam. Geliyorum. Oha, kendini klonladı.
Oha oha.
Leon musun mübarek? Alan geliyor abi, acilen gitmemiz lazım. Hemen şöyle ufaktan bir loot'a bakalım gidelim.
Zaten direkt üstümüz alan arkadaşlar. Kaç kilim var?
on üç.
Güzel.
Şöyle airdrop attı hemen önümüze.
Airdroplar Call of Duty'de pek güzel şeyler değil yani.
Önemli değil. Bir tane silah var arkadaşlar. Çok önemli. Şuradan şarjörümü değiştireyim hemen. Bir tane silah var. Arkitelli.
Termal dürbün arkadaşlar.
Termal dur.
Bir o güzel yani.
Aha, adam sıkıyor. Bir o güzel arkadaşlar. Adamlar böyle ısı şey gibi görünüyor. Yani adamlar ufak bir, çok ufak bir yere görünürse hemen anlıyorsunuz, görebiliyorsunuz. Tamam, bu adamı öldürdüm, gidelim hemen. Adamlar ileride, arkamızda da var, arkamızda da var. Tamam, ben bunu alırım, sen ilerle. Hop. Tamam, bunu da aldım. Müthiş. İlerideler. Gördün mü? Gördüm adamları, gördüm.
Gördüm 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 gördüm.
Taş arkası.
Yukarıdan biri sıkıyor lan.
Tamam, ben yukarıya çıkıyorum. Adamsın, bir tane de aldım. Böyle devam ediyorum ben. Taştan çıkacağım. Burada, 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 burada. Hop, bunu da aldık. Bir kişi kaldı. Acaba nerede?
İşte en merak edilen soru bu arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi on altı kill aldım şu anda. Ee, gördüğünüz gibi.
Bende de altı kill var arkadaşlar.
Arkada arkadaşlar arkada egzotik vardı. O işte airdrop silahıydı. Arkadaşlar on altı kill aldım. Mesela şu anda çok iyi bir kill sayım. Çok böyle ölüyorlar. Bir de arkadaşlar direkt Klasik'te kill çalmak çok zor. Çünkü adam bayıldıktan hemen böyle on on beş yirmi saniye sonra hemen ölüyor. Neden ölüyor bilmiyoruz. Adamı da gördüm bu arada aşağıda. Evet, adamın üstüne doğru uçacağım şimdi arkadaşlar. Atlayalım.
Selamın aleyküm. Şöyle bir adam vuruyoruz. Evet. Evet. Winimizi de aldık. Arkadaşlar bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza aşağıdan abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok seviniriz. Ee, böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle bir de killlerimize bakalım. Hop, yirmi üç kill. Güzel. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.